Nasıl geçti baba?
Yeni sevkiyat var Burak. Derhal hazırlıklara başla.
Ne sevkiyatı? Silah yok elimizde.
Ali Rıza Salman'ın tedarikçisini bulup silahlara el koymuş.
Kimmiş Salman'ın tedarikçisi?
Sadi Aksoy.
Sadi Aksoy. Sadi'yi ne yapmış?
Yine yanlış soru. Bize rakip olmaya teşebbüs edene ne yapılması gerekiyorsa onu yapmış. Neyse ki sevkiyat hala bizde. Allah'tan işler o noktaya gelmedi Burak. İzle.
Boşuna tüketme nefesini. Artık benim düşmanım konsorsiyuma karşı duranlar.
Yapma! Yapma!
Sadi'nin senin adamın olduğunu niye bana söylemedin?
Sadi benim adamım değil. Mafya babası olmaya özenen kullanışlı bir piyon. Konsorsiyumla rekabet etmek istedi. Ben de yıpratır diye yolunu açtım biraz. Ama senle olan operasyondan önceydi bu.
Ne yapacaksın ona?
Yurt dışına yollayacağım, güvenli bir yerde saklanacak.
Benim ondan öğrenmem gereken şeyler var.
Senin ondan öğrenmen gereken şeyler operasyonu riske atabilir. Halide'ye söyleyeceğin her şey seni deşifre edebilir.
Ailesini kimlerin öldürdüğünü bilmek Halide'nin hakkı Muzaffer amca.
Ali Rıza, Sadi bu konuda bir şey biliyor olsa ben çoktan öğrenip zaten kullanmaz mıydım?
Bir de ben bakayım. Gözünden kaçan bir şeyler vardır belki.
Nereye gidiyorsunuz? Sadi nerede?
Onu git babana sor.
Doğru düzgün konuş benimle. Sadi nerede?
Çekil önümden be. Burak Bey.
Ne yapıyorsun lan sen?
Ben bilmiyordum. İyi misin?
Neyi bilmiyorsun lan?
Yemin ederim benim Sadi'nin yaptığı hiçbir şeyden haberim yok. Ben sadece araba satıyorum burada.
Sen az önce Halide'ye dokunarak ömrünü sattın lan. Sen kimsin lan Halide'ye dokunuyorsun?
Bırak! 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 Bırak yeter! Bırak yeter! Yeter!
Sana kimsenin dokunmasına müsaade etmem Halide.
Tamam, tamam. Etmedi işte.
Sana kimse dokunamaz.
Tamam, tamam. Tamam, Burak. Burak tamam, tamam. Hem senin ne işin var burada? Sen beni mi takip ediyorsun?
Evet. Halide dur. Dur kendim için değil. Senin için. Seni korumak için. Ali Rıza'dan sana zarar gelmemesi için takip ediyorum.
Burak sen yine ne saçmalıyorsun?
Sen Sadi'yi arıyorsun değil mi?
Bana bak. Sen bir şey mi yaptın adama? Doğru söyle.
Ben değil. Ali Rıza adamı kaldırmış. Götürmüş üzerine bir şarjör mermi boşaltmış. İlk duyduğumda ben de inanmadım. Zaten ben olsam ben de bana inanmam. Ama görüntüleri izleyince öyle demeyeceksin. Hani derler ya, tüyler ürpertici görüntüler. Tam olarak bu. Ben bile bu kadar gaddar olacağını hiç düşünmedim. Buyurun efendim. Sesi açıp izleyin. Ha uyarayım. Görüntüler rahatsız edici olabilir.
Benim düşmanım Haşmet Selinki Ersoylular. Birleştirirsek gücümüzü hepsini bitiririz.
Boşuna tüketme nefesini. Artık benim düşmanım konsorsiyuma karşı duranlar.
Yapma! Yapma!
Fatih yok mu ya?
Uyuyordur abi hala. Sanki akşam beşik salladı gevşek.
Ali Rıza neredesin?
Duraktayım anne.
Akşama misafirimiz var. Yemeğe bekliyoruz oğlum.
Tamam geliyorum. Bir şey lazım mı?
Yok yavrum değil.
Tamam. Ben müsaadenizi ister. Yemeğe bekliyorlar.
Eyvallah aslanım.
Ferit sen gelmiyor musun?
Yok, biz Hasan abiyle hallediyoruz o işi.
Tamam hadi görüşürüz.
Haydi selametle.
Tamam değil mi kızım her şey? Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anne. Misafir var dedin.
Evet var, misafirimiz geliyor. Aslıcığım kapıya bak hadi.
Kim misafir?
Vallahi bizim aileye bir şeyler oldu. Başımıza iş açanları misafir eder olduk.
Emine biz seninle ne konuştuk? Sussana kızım, duyacak.
Ay duyarsa duysun. Hadi sen davet ettin, o niye kabul ediyor yani?
Şşş. Allah Allah. Ayıp oldu Emine.
Hoş geldin kızım, gel. Doktor hanıma teşekkür etmek için yemeği almak istedim. Sağ olsun. Seni ikna etti. Tevazu gösteriyor ama ben biliyorum.
Rukiye Hanım, ben bu gece için sizden özür dilerim. Benim size söylemem gereken şeyler var. Ali Rıza, ben bugün çok enteresan bir video izledim. Sadi Aksoy'la ilgili. Dün gece gözümün içine bakarak tanımadığını söylediğin adam sana sesleniyordu.
Halide bunu konuşmanın yeri burası değil.
Bu internetten usandık zaten. Ali Rıza ile ilgili habire birileri bir şey konuşuyor. Hatta Aslı bile dayısı için bir sayfa açmış. Habire bir şeyler paylaşıp durdu.
Yok Rukiye Hanım, yok. Böyle internete koyulabilecek bir türden video değil.
Halide, lütfen.
Ben sana inandım Ali Rıza. Güvendim. Hadi beni kandırdın. Sen anneni nasıl kandırabiliyorsun?
Halide, pişman olacağın şeyler yapma.
Ali Rıza, doktor hanım ne diyor? Oğlum, sen bize yalan mı söyledin? Davayı geri çekmedin. O eşkıyalarla uğraşmayacağım demedin mi oğlum?
Anne.
Söylesene Ali Rıza. Ben onlarla husumeti bitirmekle kalmadım. Emirlerine girip yeraltı dünyasının en acımasız adamlarından biri oldum desene.